Arkadaşlar bugün Steal a Brainrot'a yeni gelen bir fil var bildiğiniz üzere O G segmentinde, hatta bakın en sonda bir tane çilek filimiz var Brainrot olarak ve bu videoda bunu alacağız arkadaşlar. Şimdi tabii ki de çakma Steal a Brainrot'tayız arkadaşlar. Bu bölümde yeni Brainrot'lara bakacağız. Kısaca böyle secret, tüm secret'ları almaya çalışacağız. Böyle bakacağız ve böylelikle güncelleme ile birlikte bayağı güncellemeleri kaçırmıştık. Bu güncellemelerde gelen tüm Brainrot'ları inceleme fırsatımız olacak. Mesela burada Tipi Topi Taco var. Garip bir taco Brainrot'u. Burada La Supreme Combination. Oha, yedi milyarlık burada bir Brainrot'umuz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi secret ve saniyede kırk milyon veriyor. Wow beyler, wow diyeyim bakayım.
Wow wow wow.
Wow.
Wow gerçekten.
Ya be dursana.
Burada Orcalero Orcala var. Bunu biliyoruz zaten. Tung Tung Sahur var. Aa bak bu bana lazım Rebirth için. Daha sonra arkadaşlar bir de bize Trippi Troppi lazım. Cacto Hippopotam, bunu da biliyoruz. Black Hole Code.
Geliyor Trippi Troppi ama ben alacağım.
Nerede Trippi Troppi? Hayır. Hayır. Benimdir. Benimdir. Benim Troppimdir o.
Oha bu ne lan?
Aa.
O ne lan? Mateo.
Çok garip.
Mateo.
Mateo.
Bombardini Tortini.
Oha bu ne? Esok Sekola. Baksanıza arkadaşlar üç üç buçuk milyarlık bir secret
Bu ne secret bu ne?
Spiderini.
var. Ya bir şey diyeyim, bence oyunun içinden geçtiler arkadaşlar. Valla bence yakında bu oyun az oynanmaya başlayacak. Bu arada yakında ormanda doksan dokuz gece videosu gelecek, haberiniz olsun. Bak bunu biliyoruz, bisiklet adam. Burada Samini Spider'ini, bunu da biliyoruz. Yalnız iyi ya valla arkadaşlar, kısa sürede böyle tüm güncellemeleri aldık. Neyse, videomuzun başlığı olan bakın burada çilekli fil var arkadaşlar. Bugün bunu alıyoruz beyler, alıyorum.
Al. Wow wow wow.
Normal Normal oyunda tabi Robux'ta alınmıyor böyle şeyler ama ben çakmasından iki yüz seksen Robux harcayarak aldım valla beyler.
Helal olsun.
Beyler bir dakika bakalım arkadaşlar.
Nerede?
Oha, galaksi gelmiş.
Aç aç aç
Beyler
Ne?
aç aç.
bir buçuk milyar veriyor saniyede, bir buçuk milyar.
Yeni aç.
Aç aç aç.
Bu ne? Allah! Aa, aa, bırak bırak lan.
Oha.
Çıkın lan.
Oğlum.
Çıkın lan base'imden.
Adem çal çal döv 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 Adem çalacağız.
Hayır
Tamam.
Döv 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 döv.
hayır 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 hayır, bırakın bırakın.
Saniye açılmasını bekleyeceğiz.
Oğlum kırk beş milyarım var beyler.
Döv.
Neyse onu çal da harbi. Harbi bir çal bir. Sen al onu. Dur bekle, açıyorum.
Tamam.
Al da bir rebirth atacağım.
Teşekkürler ya.
Teşekkürler, ne demek. O Los Mateos var.
Rebirth atarım ama.
Şuna baksanıza arkadaşlar, direkt kırk beş milyar param oldu. Şu an istediğim her şeyi alabilirim. Bu ne? B R B S T Patipum. Ha bunu da biliyorduk. Bu ne? Los Crocodilos. Ana burada bebek krokodilolar var. Bu ne? Pakramatahmatat. Ha bunu da biliyoruz. Oğlum baya biliyoruz bu arada. Vallahi hepsini gördük neredeyse. Ahmet sakın rebirth atma ha, tamam mı? Fıstık pare.
<laughs> Bak tung tung sahuru aldım geliyor bak.
Aç. Dur bir inceleyelim.
Aa sen attın mı Rebirth'i?
Arkadaşlar şunu bir inceleyelim ya vallahi, şu fıstığı, şu bebek gibi ya resmen.
Açtım.
Şuna bakın. Ulan bir buçuk milyar veriyor ve Galaxy eventine sahip.
Alamazsın.
Şansa bala vallahi Galaxy'li geldi. İşte arkadaşlar şuna bakın. Oyunun en değerli şeyi. O G ne oluyor beyler? O G'nin anlamı ne?
O G Eski gibi yani şey böyle hatıra gibi, anladın mı?
O oha vay be.
Mazi. Mazi demek.
Vallahi çilek fili arkadaşlar. Çilekli fil brain rotu. Garip bir brain rot gerçekten. <laughs> Ahmet'ti kafamda ne işim var? Vallahi helal olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlıkta da belirttiğim gibi ben sözümde durdum arkadaşlar. Oyunun en değerli brain rotunu aldık. Tabi gerçek oyunda bunu alsak çok daha iyi olurdu ama imkansız yani arkadaşlar. yüzde sıfır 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 nokta bir falandır herhalde onun çıkma ihtimali. Neyse hemen bir rebirth atalım. Vallahi attım beyler. Vallahi attım.
Emirhan çıkıyorum ben, hadi bay bay. Ee,
Ne?
Hadi bay bay.
babaannem şey dedem doğum yapıyormuş.
Ne diyorsun lan deden, ne doğumu? Gel lan buraya, ver.
<laughs> Vermiyorum. <laughs> Gel buraya.
Hayır hayır hayır. Ya bana para lazım. Para lazım, çok para lazım. O ne lan beyler, orada bir şey koşuyor. Ne? Tigrulligre fruttini. Ha, bunu da, onu da biliyorum.
Oğlum bunu bilmiyorsan sen oynama bu oyunu.
Yo yo. Bak bak iki buçuk milyarım birikti bile arkadaşlar. Vallahi birazcık aldım bitti. Direkt bu kadar. Vay, hemen çalmaya başladı, param geldi. Şimdi beyler bana Rebirth için Bırbır Patapim ve Bonek Ambalabu. Oha, Galaxy eventi başladı. Bırbır Patapim ve Boneka Ambalabu.
Yes.
Ambalabu. Ambalabu. Bu ne? Avokado.
elli iki tane, oha. elli iki tane spinim var.
Avokadorilla.
Bonek Ambala bu geldi.
Ler ler ler. Bu ne? Esok Esok Sekola.
Bonek Ambala bu.
Ha, bunu bilmiştik. Bonek Ambalabu. Bunu alalım. Bir de Bırbır Patapim lazım. O ne? Tralita Tralala. O bu ne oğlum?
Bu kız tralala.
Aa, kız Tralala. Bunu da alalım.
Lan bilmiyor musun?
Bilmiyorum abi ya. Allah Allah.
Şaka şaka, zaten nadir bir şey.
<laughs> Enayiye bak. Bu ne?
Ben evlendirmiştim Emirhan bunları.
Trippi troppi. Vay be. Oha, çarklar var mı? Oha, elli iki tane çark var. Bir daha hızlıca çevirelim. Oha beyler, yüzde sıfır nokta beşlik geldi. Uzaylı şapala. Oha, öldürüyor mu bu?
Ya bitir be.
Ne oluyor lan?
Fast spin'e tıklayın beyler. Oo.
Ahmet sana bir koyuyorum, yerde kalıyorsun ha.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan server'a şans getirdim beyler.
Gel lan buraya.
Şans
Oha, bir dakika beyler, hızlı hızlı çeviriyorum. Hadi dındır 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 dındır. Oh vallahi bir sürü paramız birikiyor. Oh hadi. Arkadaşlar şu çarka baksanıza, bu çarkı almak o kadar mantıksız ki. Şuna bakın. Oha, ben de şans getirdim. Şuna bakın, full para geliyor. Full paraya ne bir brain rot geliyor. Az önce bir şaplak geldi de o da yani ölünce gidiyordur ya da serverdan çıkınca. Hadi oh oh.
bitti benim.
Hiçbir şey gelmedi bana.
Oh vallahi bir sürü açtım.
Bana gelmedi.
O gelmiş.
Harbi.
Oha.
Oh, bana da geldi.
Benim yere bakın.
Oğlum brain rot geldi lan. Oha.
Bakın benim yere.
Şuna bakın arkadaşlar.
Bana gelmedi.
Ahmet benim çilekli fil sende değil mi?
Yok, ben sattım onu.
<laughs> Şakacı seni şapala bir korum yemin ederim kırk yıl.
<laughs>
Ne oluyor lan? Oğlum dünyam karardı. Oha, eventler başladı arkadaşlar. Şunlara bakın. Bu eventler normalde gece geliyor da.
Benim yere bakın.
Neyse beyler, rebirth atıyorum. Attım.
Emrah benim yere gel. Benim yere.
Senin yerde ne oluyor?
Emirhan satarsam iki yüz elli milyar veriyor senin brainrot'u.
Hayır hayır, sakın sakın.
Çok mantıklı saat.
Ne var lan senin yerde? Oha, lava. Oğlum bu ne? Bisonte Giputüre bir nokta sekiz milyon veriyor.
<laughs>
Güzel.
Emirhan sen döv Adem'i, ben çalacağım. Allah.
Defol ya.
Ya bir dur, bir aksiyon arama ya. Oh, ben Rebirth için paramı biriktirdim hemen hızlıca. Şimdi bir tane daha Rebirth.
Hotspot.
Bana Turlimer, Turlicina ve ne lazım beyler? Şöyle bakayım. Şimpanzini Bananini. Bu ne? Crappo Limoneta. Ha, bunu biliyoruz. Mateo var, anladım. Hotspot mu? Aç da bakalım, bakalım bir arkadaşlara göstereyim.
He.
Secret mi o? Secret'tı galiba.
He.
Bende var ana oyunda.
Şuna bakın arkadaşlar. Pot hotspot var burada. Görmüş olduğunuz gibi iskelet böyle interneti çekmiyor böyle. İnterneti yok böyle ve üzülüyor. Ya vallahi çok saçma ya.
Beyler lava spin'de döndürebiliyorsunuz elli tane.
Oğlum lava, oha lava çarkı da mı var? Oha bunlar ne?
Evet.
What is this? Neyse bunlar bana lazım değil. Bana bana rebirth için şu anda brain rotlar lazım. Oha kanguru, kokosini mama. <laughs> Bu ne? Job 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 sahur.
Job job savur mu?
Bunu biliyoruz. Avocadini, Antipolini. Oğlum çok garip şeyler var ya arkadaşlar. Valla oyunun cıvkını çıkartmışlar bence ya. Valla tüm böyle ne bileyim garip yani. Ne bulmuşlarsa onu eklemiş gibiler.
Brainrot gelmiyor.
Brain rot mu gelmiyor? Geliyor ya oğlum işte, bunlar ne?
Bak bak.
Nerede? Bak. Aa lan oğlum hepsini aldınız mı?
Hepsini aldım.
Bana ne lazımdı ya? Şimpanzini bananini turlimer turlicina. Allah.
Oha.
Ne oluyor? Oy Los Combinaciones. Küçük e, combination'lar geliyor arkadaşlar. Yürüyün be. Siz nesiniz be? Aslanlar beni. Çıkarım önüne kanunlar gibi. Aslanlar gibi. Bu ne? Burada şeker makinesi var. Lan Los Hotspotitos mu? Oğlum küçük hotspotlar var burada bebek. <laughs> Aha tiplere bak.
Lan Emirhan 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 fil fil fil. Emirhan fil gelmiş.
Nerede?
Emirhan fil gelmiş bak.
Lan yürü git. Ahmet. Ahmet filmi rahat bırak. İçinde sen olduğunu biliyorum.
<laughs>
Şapala koruma yemin billah. Bu ne? Urubini, Flamangoini. Oğlum ne kadar garip şeyler var arkadaşlar, şunlara bakın. Vallahi hepsi çok garip.
Eşek şekolak.
Ha? Vaşakalaka şakalak.
Eşek şokolak. Esok şekolak.
Ya ben ben filmi geri istiyorum ya. Filmi geri ver ya.
Vermiyorum lan.
Hayır, filmi fil bu benim film. Bırakın.
Vermiyor lan.
Kalkamadım yerden.
Vurayım mı şimdi?
Bırakın filmi, rahat bırakın. Çilek çilekli lollipop. Of.
Çilekli lollipop, kırmızı.
Sus sus. Aa, aa.
Ondan sonra harbi kulağım, aa, aa kulağımda bir şey var. <coughs> Çok kötü, çok kötü.
Ne oldu?
Ne oldu diyor bir de.
Abi bana niye gelmiyor beyler, bana bak. Şimpanzini bananini turlimer turlicina lazım. Oo.
Allah Allah.
Onlar çok nadir çok.
Oo ba ba
Emirhan çıkmaz onlar.
Yok.
bandito bobrito. Oo, oh la la.
Fazla nadir onlar.
Hayır çıksınlar ya, ben istiyorum. Alamıyoruz mu? Ben almak istiyorum.
Lan T V Man çıktı.
Neler var?
Titan T V Man.
Ne T V man lan?
Titan.
Oha bu ne? Ma Mastodontico della Piedino. Ne garip bir şey lan bu. Oha dönen bir topu var.
Eğer gibi de tuvalet vardı lan.
Bombardino Tortini. Harbi aşk gibi bir tuvalet vardı bir yer. Pot hotspot. Aa yine bir hotspot. Team Cheese. Team Cheese. Ah be her şey arkadaşlar bu Nubini Pizzanini ile başladı. Vallahi billahi. Hepimiz bununla başladık be. Oo bu ne? Esok Sekol.
Yok bu arada ben Trallayla başladım.
Hadi lan oradan.
Yok harbi.
Oy traktör süren gangster patates geliyor. Bulbito bandito traktorito. Ya beyler ben rebirth atmak istiyorum ama atamıyorum. Ha, imdat yardım edin kayıkçının küreği vede vede eder.
Aa.
Baş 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 baş.
Baba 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 şapla bir korum Ahmet Adem Ahmet Adem Adem Ahmet.
Ya.
Gidin çıkın lan yerimden. Oh üç yüz otuz milyar param birikti. Hadi alayım bir dakika arkadaşlar, tüm secretları alacağım. Oh şöyle tüm secretları istiyorum.
Oha bu ne?
O ne lan?
Paketli tuvaletini.
Lan.
O ne? Spagetti, tuvaletti. O arkadaşlar tuvalet spagetti var. Dul dul dul. Bu ne lan dul dul dul?
Ya Ahmet dur bir dur dur.
<laughs> Çalıyorum.
Dur bir dur. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Allah ya.
İçinde kaldım. İçinde kaldım. İçinde kaldım. Bala bala bala. Hayır lan şeyim gitti. Ya şaplam gitti ya. Olamaz. Bu ne? Bombardin tortini. Bunu biliyoruz. Abi bana Turlimer, Turlicina ve Şepazini, Bananini. Bunlar lazım. Beyler shop yok mu?
Bananina bananino.
Oha, Robux dükkanı var. Robux dükkanında neler var? Wow, başlangıç paketi. Neden öyle şeyler var. Secret şans bloğu var. Oğlum admin komutları var bin Robux'a. Oha. Vallahi arkadaşlar, Robux'um bitti ya.
Emre fakir olduğu için alamıyor.
Şuna bakın. Bak yüz Robux'a şu an bir şey alamıyorum. Ve Robux'um bitti. Allah kahretmesin. Yakında Robux alacağım. Baba baba baba. Ahmet bir korum. Bak bir vururum. Bir de sana yer vurur aslan parçası. Yalnız bu spagetti tuvaletli de iyi veriyor lan. altı yüz milyar veriyor. Yuh. Alt, pardon altı yüz milyon veriyor.
Milyon. Enayi seni.
Ne milyarı? Oy, La Supreme Combination. La Supreme. Oha burada da bir şey var. Bunu da alacağım. Bu ne? Bu neydir? Baba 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 benim aldığım secretları kendisine alıyor ya.
<laughs>
Ahmet tokadı korum oğlum. Tokadı vururum. Çocuk sucuk. Bakalım en fazla kaç para biriktirebileceğiz arkadaşlar. Yalnız bu secretlarla var ya deli gibi para biriktiririz valla. Uy uy.
Emirhan.
Bırak bırak.
Emirhan.
Gel lan gel. Bu bir bu bir savaş ilandır oğlum.
Emirhan. Emirhan. Savaş tamam, gel. Gel savaşalım dostum.
Gel gel. Hoppa.
Parkur karkur kur.
Ahmet, Ahmet gidiyor. Ahmet kardeş, kardeş, kardeş bak bak bak.
Hayır.
Bak kime gidiyor bak. Bak bak şapala bir koru. Hoppa ne oldu lan enayi? Ne oldu lan? Ne oldu?
Hayır gitti.
Ne oldu? Oğlum benimle savaşamazsın.
Hı. He.
Beyler ya. Türlü türlü çiğne, şimpanze mananini böyle şeyler lazım. Oy bir tane daha secret.
Bana de tropi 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 lazım.
Oy Cocofanto Elefanto oğlum bunu ne zamandır görmüyorum ha. Ah be. Ah be Cocofanto, zamanın en değerlilerindendim be sen.
Allah. Beyler rebirth atıyorum.
At.
Rebirth mi? Oha. Beyler bir nokta iki trilyon param var. Oh yeah, bir nokta bir trilyon pardon. Pardon. Ne oluyor? Oğlum eventler yine başladı. Taco eventi falan başladı. Yuh. Bu eventler de deli gibi geliyor ha vallahi. Bu ne lan böyle? Oy Galaxy Spider'ini var burada. Ha, Ahmet. Ahmet dövüşelim mi lan?
beş K param var beyler.
Ha? beş K mı? Iy, ezik. Sana bir brain rot vereyim de kendine gel.
Harbi.
Ver ver.
Iy, o şöyle.
Adem, rebirth'i olmayanlar sussun.
Hayda.
Brain rot olmayanlar sussun.
Ahmet.
Sus, senin daha rebirth'in bile yok.
Sana bir şaplak koyarım. O ne lan? Orada secret bir şey geçiyordu. Hayır. Bu ne? Taco mako. Oha, eventli mi eventli? Ahmet git şapalağa vurma.
Oğlum ya ben sana şapadan koymayayım şöyle.
Oğlum sen kime şapalağa koyuyorsun?
Harbi lan.
Gel lan buraya.
Bana brain rot verin. beş K param var.
Gel lan buraya. Gel gel. Gel. Yok sana brain rot. Yok.
Base atacağım seni.
Ha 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 ha
Oo.
Ya aç ya, aç ya.
ha ha ha.
Aç aç.
Çık lan. Çık git lan base'imden. Çık git.
Aa ters durdu. Ters.
Kapatacağım. Yeri kapatacağım. Kapattım. <laughs> Bunu, bunu kimse alamaz.
Ya.
Bunlar benim yavrularım. Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Oy yedi yüz yirmi bin veriyor. Çok kötü lan.
Ben de Adem'i döverim o zaman.
Ya bir dur abi. Bir dur.
Sakin sakin sakin. Bir dur.
Bir dur.
<laughs> Sakin, tamam tamam tamam. O nasıl bir sesti lan? O, o nereden çıktı Adem o? Bir dakika.
Ben, ben istediğim şey ya.
Shop'tan neler alabiliyorum? Oy, masa alabiliyorum. Oo, şıplak alabiliyorum.
Ezik Adem ya.
Bunu alabiliyorum. Bunu alabilirim.
Ezik ya, ezik ya.
Ahmet enayi ya.
Eziksin Adem.
Ahmet gelsene, bir yeni şaplak aldım beyler. Size denemek istiyorum. Shop.
Ha, oy.
Abi benim uzaylı şaplam daha iyiydi ya. Bak bir şey daha aldım.
He öyle mi?
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şu masayı. Hayırdır lan sen?
Fırlatıyorsun lan masa.
Oğlum şapala oğlum he. Şapala.
Be nefes alınca burnum acıyor. Normal mi?
Adem, Adem sen de hiç öyle masum rol yapma.
Burunda et vardır, onu aldır.
Sen de bir o kadar masum değilsin.
Yo et.
Ah!
Hı, a gel lan buraya.
Aa, aa, yere sıkıştım. Yere sıkıştım. Ah!
Kafaya bak kafaya.
Ah!
O yere sıkıcı bekle.
Ah!
<laughs>
Brainrot'unu çalalım. Gel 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 gel.
Tamam tamam çal çal çal, ben oyalıyorum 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 oyalıyorum.
Hayır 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 hayır. Lan beyzim açık.
Oyalıyorum.
Vallahi beyzim açık. Ah, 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 bir de çilekliği alıyor oğlum.
Döv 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 döv. Ya.
Ben sana yar eder miyim lan onu? Oğlum sen nasıl bir enayisin?
Edersin edersin.
Çık git lan beyzimden.
Sana bir operasyon düzenleyelim ya Adem'le.
Oğlum siz kimsiniz lan? Hadi gelin. Adamsanız gelirsiniz lan. O ne? Ha, burada bir şey var. Beyler adamlığınız varsa gelirsiniz.
Oh.
Azıcık bak, adamlığınız varsa bak, o kadar.
Tamam lan.
Sen adam mısın?
Hadi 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 hadi.
Gel lan. Beyzinin önüne gel lan adamsan.
Gelirim. Senden mi korkacağım? Al al, şapalığa korum ikinize de.
Gel.
Allah, Adem öldü. Oğlum Adem'e şaplığa vurunca niye ölüyor lan bu çocuk?
Bilmiyorum.
Güçsüz ya, zayıf herhalde.
Karakteri salak.
Ahmet. Allah. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im.
Nasıl uçurdum seni?
Kurban oldum Gül Ahmet'im. Allah. Yalnız ben de seni uçuruyorum da. Ya ben rebirth atmak istiyorum. Hoppa hop hop hoppa. Hoppala cüppala. Oha, iki kez vurdum. <laughs> Oğlum nasıl oldu bu? Havadayken bir daha vurdum. Gel lan buraya, gel buraya gel. Ben de seni parçalamazsam.
Ahmet sektiriyor bak bak. Gel gel bana mı fırlat bana fırlat Ahmet. Gel fırlat fırlat fırlat. Al.
Sana Emirhan'ı fırlattım.
Ahmet'i base'e fırlattım ya. Base'den alırsın sen onu.
Hoppala. Bay bay.
Arkadaşlar çok iyi secret'larımız var ha. Vallahi şunlara bakın.
Adem niye öyle ya?
Spagetti tuvaleti.
<laughs>
Ben niye ölüyorum?
Lan base'im açık. Hadi gelin. Hadi. Hadi adamsanız oğlum.
Ya lan.
Adam mısınız siz? Bak base'im açık.
Arkadan dolaştım, arkadan dolaştım.
Bak.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane.
<laughs> Bu.
Çalıyor, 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 çalıyor. Aa, Adem koru, Adem koru, Adem koru, Adem koru.
Hoppa. Lan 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 biri gidiyor.
Adem niye ölüyor?
Lan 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 lan.
Ya ben niye her vurulduğumda ölüyorum?
Ya.
Emre vur bana.
<laughs> Adem'e vurduğumda ölüyor. Oğlum sen harbi enayi. Aa, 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 hayır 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 hayır.
Vur bana.
Adem çal, Adem çal, Adem çal.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hoppa hoppala kardeşim benim, hoppa.
Buga soktu, buga soktu, buga soktum.
Ya.
Buga soktum ben de.
He he tamam tamam tamam, bak şu anda buga soktun Adem, tamam.
Mal.
Altında kal.
<laughs>
Çık lan çık lan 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 lan. Beyzi açtım ve geri kapatıyorum. Of Allah kapattım. Oh. Ne oldu lan? Size demedim mi bak alamazsınız dedim. Bak ne oldu?
Bu ne lan?
Alırız.
Espresso he tamam.
Adem senden de bunu alırım lan ben. Lan alamadım, yerim yok. Şöyle Gereksizleri bir satayım ya, para etmeyen brain rot. Bu ne ya böyle?
Hayır.
Kaç? Bu ne ya? Iy, iy, bunu bir satayım ben arkadaşlar. Koy yerine.
Ya.
Lan koyamıyorum. Bana bir şaplak vursana abi. Bana şaplak vurursan bu senin olur.
Ya gel benim base'ime götür onu. Yemin et.
Vallahi.
Ahmet vurma, Ahmet vurma. Ahmet açıldığı zaman çalabiliriz, vurma.
Al Ahmet, şu örümceği al ama. Adem git. Adem, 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 Adem. Hadi Ahmet, hadi iyisin.
Ya Adem biri birti olan sussun ya, biri birti olmayanlar ya.
Ahmet dur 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 dur.
Harbi ya, rebirth olmayanlar çok boş mu konuşmaya başladı ne sanki?
Harbiden ya.
Allah Allah.
Tamam konuşmuyorum o zaman. Tamam siz bilirsiniz.
Abi konuşma zaten, rebirth olmayanın konuşma hakkı yok.
Tamam.
Niye konuşuyorsun ki? Amaç ne yani konuşmandaki?
Bu ne lan? Tank var burada. Ta Tarturaga ta yo Tartaruga Cisterna.
Bir bunu oraya sakar o.
Wow. Ah ulan Turlumer Turluçina geliyor zannettim. Beyler ben rebirth atma. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ben rebirth atmak istiyorum.
Ne şu samini ver ya.
Of beyler, üç trilyon param var be arkadaşlar, ilk defa bu kadar fazla para görüyorum. Allah'ım Allah'ım ne kadar güzel. Şu istedim, istediğim her şeyi alabilirim.
Fakir ya.
Her şeyi.
Her şey mi?
Harbi her şeyi alabilirim. Bak mesela bunu alacağım arkadaşlar. Burada Galaxy Los Tralaleritas var. Yani kız bebek Tralalerola. Ne garip bir şey bu ya. Bak dul dul dul. Ulan çok kötü bu. Bunu direkt satıyorum arkadaşlar. Sat.
Lo Supreme Combination.
Los Tralaleritos, bunu da satıyorum. Sat. Nerede lan Supreme? Oha! Bir de Galaxy. Çekil lan. Çekil.
Lan ben söyledim zaten.
Şapla. Şapla koruma. Ahmet, o senin hakkın biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi lan oradan, şaka yapıyorum. Senin hakkın falan değil.
<laughs>
Burada iki buçuk milyon veren kürek var.
Defol lan.
Oy! Oğlum bu bak, bu ikisi iyi veriyor ha vallahi arkadaşlar. Tabi bizim çilek fil kadar iyi vermese de yine güzel veriyor. Şimdi bunu satıyorum.
Enayi Adem.
Bu baya kötü. Ulan bir nokta dokuz milyon. Bunlar kaldı mı ya Allah aşkına? Beyler bunlar ne ya?
Ne oldu lan Adem?
Hoppa, base'im açıldı. Şöyle bir kapatalım.
Ne oldu lan?
Ne oluyor beyler?
Rebirth'le aldığım eşyalarla Adem'i tokatlıyorum şu an. Manyak.
Aha bak altmış milyon var.
Oğlum tokat manyağı.
Bunu alırım mesela. Bunu kaçırma. Beyler sakin. Sakin. Sakin ol Ahmet. Sakin ol Ahmet.
Ne diyorsun lan?
Gül Ahmet'im.
Geber öyle.
Hayda beyler, ben çark çeviriyorum vallahi. Benim bir sürü çarkım var. İlla bir şaplak maplak bir şey gelir zaten. Hadi şaplak.
Hiçbir şey gelmeyecek. Ağlayacaksın sen de.
Hayır, hiçbir şey gelmedi harbi. Ne oluyor? Biri arı yaptı. Allah aşkına şu arıyı sıkmayın ya. Çok kötü.
Bırak a a.
Allah beyler, nereye birti geldi? Ne oluyor? Ne oldu?
Brezilya. Brezilya.
Oha!
Ay oyun sesini kapa. Oyun sesini kapa.
Oğlum bu nasıl? Oyun sesi açık değil ki. Dur bir bakayım nasıl bir ses var.
He.
Ne geliyor?
Herif.
Oğlum ses yok ki. Allah Allah.
Nasıl yok?
Allah. Ne oluyor? Neyse ben.
He telif yemişler.
Allah Allah, çok değişik.
<laughs>
Aa beyler, ayarlardan şey yapabiliyorum. Gerçekçi mod. Aa, gerçekçi modu açtım. Ne oluyor gerçekçi mod açılınca? Oy, ne oluyor?
Oha. Lan etraftaki şeyler kalktı.
Oğlum ne garip bir mod lan bu. Vallahi arkadaşlar oyun iyice garip bir şeye dönüştü. Oha.
Lan şey şey etraftaki hileli şeyler kalktı.
Neyler kalktı?
Hileli şeyler.
Hileli ne vardı ki? Oha! Oğlum elli milyonluk Brainrot iki nokta dört milyon veriyor Brezilya eventi sayesinde. Oha! Bu ne oğlum? Arkadaşlar vallahi moda bakın oğlum, çok iyi. Beyler normal oyunda da mı böyle var şu anda?
Evet.
Ee, evet.
Oha.
Hatta bütün eventleri bir anda getiriyorlar. Böyle bir on tane event falan beraber oluyor eventte.
Yo, o ne oğlum? Vallahi oyunun cıvkını çıkarta çıkarta bir hal etmişler ya bu oyunu. Vallahi.
Aa, uçak geliyor.
Aa bu ne? yedi yüz elli bin. Hadi Brezilya eventli bir secret gelsin ya şöyle. Los uh, combination bir şey bir şey.
Los Osurtuns.
Arkadaşlar. Beyler acaba en iyi event Brezilya eventi mi?
Yok. Aa geldi lan.
Hangisi en iyisi?
Aa geldi. dört buçuk milyon veriyor.
Ne? Oo bunu alayım bari.
Brezilya event.
Çok da iyi değil de alayım yine de.
Sus lan.
La vaca Saturno Saturnita. La vacalo.
Bak bu da var. Galaxy eventli.
Nerede?
Bu ne oğlum?
Kötü.
O ne? Aa, hadi hadi hadi.
Televizyon.
Hayır.
Alıyorum. Sırf var ya Adem'e inadımdan alıyorum arkadaşlar. Adem. Adem. Aa bir şey geliyor. O ne?
Hayır.
Tortugini, Dragon, Fruttini.
<laughs>
Bırak, bırak ben benim.
Lan oğlum zaten kötü.
Benim bu. Ya Adem de benden, Adem de benden bir şey alıyor.
Parayı zor zor kasıyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya salak Ahmet.
Çal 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 çal.
<laughs> Çaldım çaldım çaldım.
Çal Ahmet, çal çal çal. Bayılttım bayılttım bayılttım.
Oo malade malade.
Bayılttı, Allah belanı. Abi görüşürüz.
Malsın ya.
Görüşürüz abi.
Emirhan yere gir. Emirhan
Ya yürü git. Allah Allah, ben base'imi buradan şıp diye kapatırım. Ne oldu la enayi? Allah Allah, böyle kalırsın oğlum orada.
Beyler base'im açık, isteyen gelebilir.
Tamamdır. Ahmet, Adem koş.
Benzinde hiçbir şey yok ki sana.
Adem koş. Bu ne?
Adem niye bana salak diyor şimdi?
Rebirth'i var, beş kuruşu yok. beş kuruşu.
Alessio var burada.
Neyi beş kuruşu derken yetmiş milyonum var.
Alessio. Ne çirkin.
Paran, ol paran olmadıkça Rebirth'in ne anlamı var?
Of, içim eriyor. <laughs> İçim eriyor.
Adem sus ya, konuşma fazla.
Vallahi arkadaşlar. Aha, aa, aa, çok tatlı.
Lan bu ne?
Oğlum Pipi Corny. <laughs> Bu nasıl isim?
<laughs>
Oğlum ben bunu alacağım burada. Oğlum Pipi Corny'mi bırakın lan. Pipi Corny'm benim sadece.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bu nasıl isim lan?
Oğlum ver lan mısırımı.
Ver lan.
Beren!
Ulan keşke.
Mısır benim.
Hayır. Mısır için kurşun atar, kurşun yerim. Bırakın.
Ben de yerim. Adem alsana.
Pipi Corny'mi bırak lan.
Lan yerim yok.
<laughs> Pipi Corny'mi aldım.
Ay ya.
Pipi Corny, Pipi Corny. <laughs> Oğlum isme bak, ismim çok iyi. Yalnız dört nokta sekiz milyarımız birikti arkadaşlar. Vallahi aşırı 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 iyi. Geberin. Geber lan. Geber lan Adem.
Beyler base'ime giden bir brain rot gördüm.
Gel Emirhan gel gel.
Adem.
Gel. Burada en son düşen kazanır.
Adem bak.
Gel.
Tamam lan gel başla. O ne lan? Oraya nasıl soktum ben seni?
Ya mal mısın? İçeri gir içeri.
Gel lan.
İçeri gir.
Oha! Lan içeride yer var. Ahmet gel. Beyler son çıkan kazanır. Hadi gelin. Gelsenize oğlum, şapala koyacağım ha.
Allah Allah.
Oğlum. Oha! Oo! Beyler şans bloğu geldi. Bir dakika ben alayım. Dur dur dur. Oha şans.
Ya oğlum.
Admin şans bloğu.
<laughs>
Admin şans bloğu.
Hayır ben alacağım. Ben Ahmet al Ahmet Ahmet Ahmet.
Pipi, Pipi Corny'yi satıyorum. Pipi Corny'yi sattım. Adem, Adem bırak lan.
<laughs>
Bırak, bırak vallahi şaplaklarım.
Hayır ya.
Adem al sana.
Şöyle kilitledim beyler. Admin açıyorum. Admin değerli mi? Secret'tan daha bir alt değerlisi galiba.
Değil. Yok kötü.
Oğlum, a, oğlum admin yok ki. Beyler, beyler açıyorum, açıyorum.
Kötü o kötü kötü.
Oo, ne geliyor? Ve ve oy.
Kararam mararam.
Ga, ga hayır, Garama and Madundung.
Demadum num. Ho. He.
Oğlum ne garip bir şey. Yalnız çok iyi geldi.
Söyle be Emirhan.
Garara maram brabın mararamın demadum bum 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 bum.
<laughs>
Arkadaşlar bunu da şöyle ezberlemiştim. Ferited benden ses kaydı istemişti. Böyle garara maram brabın mararamın dememi istemişti. Ve ben de resmen dersime çalışır gibi, ödev yapar gibi ona çalışmıştım. Böyle yapay zeka falan heceletmiştim.
Gararım marım marım dun dun.
Ve öğrendim.
Emirhan altı kere beş.
Ee, kırk beş.
Yanlış.
otuz lan, o kadar da değil.
sekiz kere yedi. <laughs>
Eee kaçtı lan?
Oha! Oha İbrahim bana gel. Oha!
altmış üç müydü?
Oha!
Oğlum ben çarpım tablosunu unutmuşum.
Oha!
O ne lan?
Ben
Oha!
Çalabiliyoruz mu? Yerim yok ki. Yerim yok.
Defol, defol, defol.
Ne yerim var ne gider.
Senin neydi kaç verir seninki?
Arkadaşlar şuna bakın. Lan benim base'im açık. Lan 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 base'im açık lan. Hop hop hop.
Ya hayır envanterin değeri.
Aa, benim de envanterimde yer yok. Oğlum benimki bir buçuk milyar veriyor da seninki de bir milyar veriyor. Yuh. Arkadaşlar ejderha almış.
Ve bu daha seninki kadar değil. Seninki gibi olduğunu düşün, şey olduğunu.
Bir açsana, bir bakacağım.
Galaksi olduğunu. Çalarsan da çal ya.
Oğlum ne bu? Vallahi arkadaşlar şuna bakın. Dragon Cane Canoli. Oğlum ne garip bir şey lan bu. Arkadaşlar yemin ederim var ya. Oğlum bunun için adam öldürülür mü? Yok ya.
Ne diyor ya?
ya ne diyorsun?
<laughs> Ne diyorum lan ben harbi, tövbe tövbe. <laughs> O yalnız en iyisi benimki bu arada. Yapacak bir şey yok kardeşim. O G bir kere.
Ya.
Yalnız harbi Adem iyi denk geldi ha sana. Onu nasıl buldun? Oh, Los Orcalitos. Uy! Ahmet çal. Ahmet çal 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 çal. Çal çal çal. Allah.
Çaldım. Hayır.
Salak.
Ya yanlışlıkla A Ahmet, pardon Ahmet'im,
<laughs>
Ya oğlum bu arada bu daha mı güçlü?
pardon. Ha?
Evet, evet bu arada.
Ahmet açtım açtım.
Emirhan.
Çal çal çal.
Emirhan görevimiz tehlike.
Çal. Çal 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 çal. Hadi hadi hadi, fırlatıyorum, bayağı fırlatıyorum.
Çalıyorum.
Hadi hadi hadi.
Füze makinesine sokarım.
Nerede? Dur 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 dur. Dur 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 dur, tokatlayacağım, dur.
Füze makinesine ya sokamadım.
<laughs>
Hadi hadi çal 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 çal. Ben bayağı hayvan gibi tokatlıyorum. Çal. Nerede bu?
Döv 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 döv. Çalacağız çalacağız.
Çal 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 çal.
Aa!
Ya Ahmet sen tam bir malsın ya.
Ya abi ben bir şey yapmadım ki.
Öz.
Abi çalamadı arkadaşlar.
Sen çaldın.
beş saat ben o kadar açtım yaptım. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Vallahi altı trilyonumuz birikti. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Vallahi hayvanlar gibi brain rotumuz oldu. Ve şu anda az çok ne tür brain rotların olduğunu biliyoruz. Ne değerlidir ne değildir. Hani güzel bir video oldu. Oha. Ne oldu? Meteor eventi başladı şu anda. Garip eventler yine başladı. Arkadaşlar o zaman hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Yarın saat akşam altıda tekrardan görüşmek üzere. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Cerenimo.